Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köy binası on dörtte hem max yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Hem de Türkiye sıralamasında yukarılara doğru çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni etkinlik geldi. Dün Bebe Ejder etkinliğini efsanelikte Türkiye sıralamasına kasarken, e, yapmıştık. Şimdi de süper büyücü etkinliği geldi. Tam dişimize göre etkinlikler geliyor. Bebe Ejder biraz sıkıntılıydı ama onu da yerine getirebildik. Bazen Goblin etkinliği geliyor. Barbar etkinliği geliyor. İşte otuz tane kırk tane Goblin kullan, barbar kullan. Onlar da sıkıntı oluyor efsanelikte. Ama şu anda nazar değmesin, güzel etkinlikler geliyor. Bir tane süper büyücü kullanılmalı. dört yüz tecrübe puanı, on beş elmas veriyor. Bu arada iki yüz altmış level olmamızda da bayağı bir yardımcı olacak bu etkinlik. Bir tane de süper birlik kiralama iksiri geliyor arkadaşlar. on beş aşama istiyor. Yani iki günde anca tamamlayacağız bu görevi. Zaten kullandığımız ordu, bu orduyla sıralamaya kasıyorduk. Her türlü görevi saydıracağız. Gerçekten beğendim bu görevi. Sizlerle birlikte hem öfkeli ateş etkinliğini yaparken bir yandan da Türkiye sıralamasına kasmaya devam edeceğiz. Ordumuz hazır. dört tane saldırı atacağım. Şu anda vermiş olduğum düzenin son durumunu da size göstermek istiyorum. beş bin dört yüzde ne kadar def veriyor düzen. Hala aynı defi kullanıyorum. Düzeni kullanıyorum. Az önce rakip yüzde elli altı aldı. Şöyle göstereyim, dün bayağı bir verdi. İlk defa üçlük yedi arkadaşlar düzen. Onu da göstereyim. Ama genel itibariyle hala düzen çok başarılı. Şöyle de göstereyim köyün son durumunu. Daha fazla vakit kaybetmeden şu sıralama saldırılarını bir yapalım. İyi seyirler. Bana da bol şans. iki saniye verip like atarsanız sevinirim. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını ve yeni gelecek kostümleri erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hangi binalardan videolar istiyorsunuz? Onu da videonun altına yazabilirsiniz. Daha sık köy binası on dört mü atalım? Yoksa istediğiniz binalar varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin tercihine göre videolar üretmeye çalışıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. İlk saldırı için eşleşme bul dedik. Güzel. Şu ce-, Cehennem Kulesi çoklu olsaydı güzel olacaktı. Oraya yakalatmadan köşeden girmem lazım. Şimdi şuraya bir atlama atmam lazım binanın oraya. İki tarafa da geçiş yapabilirim. Aslında dedeyle binayı da indirtebilirim. Bu tarafa geliriz. Sürede biraz sıkıntı yaşayabilirim ama Sanki böylesi daha mantıklı olacak. Şuradan bebe ejderle de havan topunu indirtelim. Orada bir tane de güdümlü bulduk balonla. Şurada bir tane daha çıkabilir. İkinci balonu da o yüzden harcıyorum. Öfke büyüm hazırda bekletiyorum. Bebe ejder bayağı iş yaptı. Şöyle hemen dedeye bir öfke. Belediye binasından kurtuluyorum. Şurayı bombacıyla açsak. Şöyle. O X yayını da indir dede be. Hadi be. Dede sıkıntıya girecek. X yayı da indikten sonra büyük korucunun gücü, süper büyücüler bayağı bir canları azalmıştı. Orada bir görünmez yapsan orada. Lan kraliçeyi unuttuk. Şuraya da atlama. Tekliği de indirdik. Güzel. Havana bir büyücü. Kralın gücü. Kaya saçardan da kurtuluyorum. Fena ilerlemiyoruz. Şampiyonun iyi dayanması lazım. Arka tarafta baya bir sıkıntılı savunmalar var. Şöyle bir okçu. Şampiyonu biraz tanklayın be. Şifacılar. Hadi. Tamam. Tam istediğim gibi kalkan fırlatıldı. En arkada X A var. Kraliçe çabuk yetiş. Tekli Cehennem Kulesi. Kraliçenin özelliğiyle Tekli Cehennem Kulesi'ni indirmem lazım. Hadi bakayım. Çok yavaş kaldık. Dediğim sürede sıkıntı yaşayabiliriz diye. Kraliçenin özelliği yüzde doksan altı ya da doksan yedi falan. İçeri dönmen lazım kraliçe artık. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Atlama büyüsünün etkisi geçmeden geç oradan. Geç oradan. Geç oradan. dört, üç, iki, bir. Lan oğlum be, yine doksan sekiz ya. Dün de doksan sekizde kaldık. Bugün de doksan sekizde kaldık. Girişte kraliçe atmayı unuttum. Yok böyle bir olay.
Bir de bu orduda unicorn olduğunu düşünün yani unicornsuz saldırıyorum. En önemli pet unicorn. Neyse görev saydırdık. Kıl payı kaçtı üçlük. Sağlık olsun, hemen diğer saldırıya geçiş yapalım. İkinci saldırı için eşleşme bul dedik bakalım. Oo. Hop. Bu düzen biraz sıkıntılı olabilir. Ee, hem kahramanlar o tarafta. Tam binanın dibindeler. Kaya saçarlar o tarafta. Bütün ağır savunmalar o tarafta. Dedeyi bu taraftan yürütüp Cehennem Kulesi'nin olduğu taraftan çoklu Cehennem Kulesi'ni indirtebilirim. Uçan kışlaya atsam Klan Kalesi sıkıntı çıkartabilir. Şöyle yapalım. Vakit harcamadan. Bebeği ejder. Dedeyi yürütmeye başladık. Baykuş'un desteğiyle birlikte. Dede bayağı hasar verdi de. Şimdi binanın orayı açmam lazım. Binayı uyandırmadan. Uyandırırsam sıkıntı. Güzel. Dedenin biraz temizlik yapması lazım yoksa orduyu döndürebilirim. Aslında Zeppelin'e binaya insem. Dede çok döndü. Ama binada ne oldu? Aba, tekte kaldık. Şifacıları görünmez yap. Tekte kalmadık şükür. Bayağı panik yaptım bu köyde ya. Sevmediğim tarzda düzen. Al sana zehir. Kraliçenin özelliği. Biraz daha dayansaydım be şampiyon. Çok kötü saldırdım burada. Dede istediğim gibi gitmedi. Dede direkt sola gitti. Ben Cehennem Kulesi'ni aldıracaktım sağdan.
Direkt, direksiyonu sola kırınca saldırı tamamen sarpa sardı. İstediğim tarzda bir saldırı olmadı. Zeppelin'e zaten direkt bastım. Büyük korucunun gücünden faydalandırdım. Öfke atmadığım için orada bayağı bir sıkıntı yaşadı. Bina da düşmedi. Allah'tan o tarafa okçu kraliçe döndü. Binayı indirdik. Neyse, sağlık olsun. Teklemedik en azından. Bu tarz düzenleri sevmiyorum. Az önceki tarzda düzenler daha güzel oluyor. Bakalım üçüncü saldırıya geçiş yapalım. Moral bozmak yok. Üçüncü saldırı için bastım. Hadi güzel bir düzen aç. Lan yine bina dışarıda ya. Tam istemediğim tarzda düzenler geliyor. Şimdi, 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 şimdi. Şampiyonu dedeyle alsak, yani dedeyi tanklayıp da kelle avcısıyla aldırsak, üstten girsek, direkt bodoslama. Bu taraftan girersek cehennem kulelerinin oradan. Az önceki düzene benzer bir düzen. Hadi dede. Kaleyi uyandırmadan dedeyi içeri orduya atmam lazım çünkü kale uyanırsa direkt kelle avcıları geliyor. O zaman da çok büyük sıkıntı. Şuradan uçan kışla. Cadılar. Dede gel dede. Hemen öfke. Büyük korucunun gücü. Biraz geç bekletiyorum büyük korucunun gücünü basarken. Şampiyon kelle avcısı. Kralın özelliği atlama büyüsü. Şuradan da bombacı mülayim. Kelle avcısını kullan. Lan kralı görünmez yaptık orada. Kraliçenin özelliği tekli cehennem kulesine yakalanmıştık. Şu çoklu cehennemi de indirdik.
Hadi be kraliçe, az daha dayansaydın. Tekli cehennem kulesi bizi mahvetmesin. Son büyücü de altın deposuna. O kadar iskeleti yakalayamaz o tekli cehennem kulesi. Yani içeri gidin içeri. Bak ya. Dede yine her zamanki gibi kendini yem etti. Oğlum içeri gitsenize. Lan şaka gibi şu süper büyücü vur. Topa vur. Bir tane daha vur lan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Saçma sapan. yüzde doksan dokuz. Onca iskelete rağmen lan dışarıdan gitmeseler. İçeriden gitseler oyalayacaklar zaten tek cehenneme. Böyle bir şey yok, cidden yok. Bir doksan sekiz, bir doksan dokuz. Sağlık olsun. Bugün şans yok. Peşimizi bırakmıyorlar. Son saldırıya gidelim. Yok böyle bir şey ya. Cidden. Hadi gidelim. Geldik videonun son saldırısına. Hadi bir tane üçlük atalım artık. Şimdi bu düzen diğerlerine göre biraz daha iyi. Sevdiğim tarzda düzenlerden. Merkeze depreme atabilirim. Şu tekli cehennem kulesi çoklu da olaydı. Direkt o taraftan girebilirdim. Kahramanlar burada. Orada duvarın açık olması iyi. Pekka'yı yakalayabilir ama. Şuradan dedeyi yürütmeye başlıyorum. Bir tane de güdümlü av için balon. Şöyle bir bebe ejder daha. Dedeyi sıkıntısız bir şekilde hava savunmasında aldıracağım. Duvar aç. Uçan kışla. Dedeye bir öfke. Bir öfke daha. Büyük korucunun gücü direkt. Atlamayı bilerek atıyorum arkadaşlar. Duvarın açık olduğunu biliyorum ama. Şurada bir öfke daha. Şampiyon. Kelle avcısını bekletiyorum.
Kralın özelliği. Görünmez ordu da kullanabilirdim ama şampiyonluğu da kullanabilirim. Kraliçenin özelliği. Abi bastım ya, bastım. Dan at, atsana arkadaş. Vallahi billahi bak. iki üç defa tıkladım. Görünmezlik büyüsüne de tıkladım. Yok, bugün bir şanssızlık var. Çok rahat üç olacaktı aslında. Orada görünmezliği şampiyona saklamak yerine merkezdeki çoğu, çoklu olan orduyu görünmez yapabilirdim. Orada kaya saçarların bayağı hedefi haline geldiler. Bugün çok fazla panik saldırısı oldu. Bugün kupa kasamayacağız anlaşıldı. Bakalım son dört saldırıda belki bir şeyler toparlarız. yüzde yetmiş iki. Sağlık olsun. dört tane görev saydırdık şimdiden. Bu ordu üzerine biraz daha oynama yapmam lazım aslında. Evet arkadaşlar, süper büyücü etkinliği geldi. Biz de zaten süper büyücü kullanıyorduk. Şanssız bir gün oldu bizim için. Bir tane doksan sekiz, bir tane doksan dokuz, bir tane elli sekiz, bir tane de yetmiş iki böyle, e, saldırılar sonuçlandı. Bugün tabii dört tane daha saldırım var. dört tane de en azından üç tane üçlük çıkartabilirsem iyi yerde bitiririz yine. Önceki gün çıktık. Efsane Ligi üç gün oldu. Bakalım Türkiye sıralamasına yetişmeye çalışacağız. Ligin bitmesine on üç on dört gün var. Sezonun bitmesine. Türkiye sıralamasında olmaya çalışacağız. Bu videoluk bu kadar. Köy binası on dörtte daha sık videolar gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, bir tane like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarında kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.